Selamünaleyküm arkadaşlar. 17 Ocak 2023 Salı günündeyiz. Şu an an itibariyle
Kışın İlyas abi geldim buraya.
Degmen Deresi'ndeyiz.
Yapı kenar. Geldim.
Emre, İlyas abi, Bekir abi ve ben
Geldim abi
dere yatağından çatağa kadar
gittim çatağa. Buranın var ya.
gitmeyi düşünüyoruz.
Gittim oraya. Orada baktım iyi yağı kızdı. Dedim ki şimdi gitsem ıslanırım.
Sen ya.
Baktım orada çay var, şeker var, demlik var, su var.
Ha? Var her şey. Var.
Hemen bir ateş yaktım. Çayı demledim.
Çayı yap.
He.
Yalnız tek başına.
He.
Cin arkadaş gelmedi mi?
He?
Cin arkadaşlar da var.
Yok. Gündüz de İlyas abi. Hadi ben motorya düşerim. Sana güzel böyle 3-4 bardak içtim, bardak da vardı orada.
Evet, dere yatağında henüz Degmen Deresi'ne kadar su gelmemiş durumda.
Eve çektim, pişirdim.
Yedim.
Patladım ha.
Biz çocukken az ileride bir göl gibi yer var.
Afiyet olsun.
Orada çümerdik.
Ay o sarık da ufak.
Ha, sana yetmedi.
Evet, üst tarafı çatağa giden normal yol. Ve dere yatağı gördüğünüz gibi hep çürümüş ağaçlarla dolu.
Bir sarık bu.
Burası küçük Alayvan.
Ya sen burayı niye iptal ettiler?
Şu yukarısı <laughs> birazdan göstereceğim, büyük Alayvan.
Değirmen burası mı İlyas abi?
Şurası arkadaşlar. Büyük kaya.
Ona sonra eski değirmen.
Eskiden burada değirmen varmış arkadaşlar. Biz yetişmedik tabii yaş olarak.
Aha taşı Gel çek taş var.
Ha? Var mı? Ya Allah! Evet, değirmen taşı.
Ekin abi çağır.
İçinde de görüldüğü gibi delik var.
Orada belli ki orada altın vardır %100.
Altın mı vardır İlyas abi? Evet, gördüğünüz gibi bir değirmen taşı.
Altın burada. Bellilik ki o taş orada.
Ne bu değirmencinin parası yok mu?
Cevize bak ne hale gelmiş, kar kuzmuş.
Evet İlyas abi, yoruldun mu?
Yok, yormak yok.
Nefes nefese kaldık, hakamlamış yok.
Ha, terledik ha.
Evet, kahvede çayımızı içtik sobanın yanında.
Oturmaktan hep oturma oturma olacak bu.
Evet. Oturdukça tembelleşiyoruz ha İlyas abi.
Ya.
Lan Mehmet aslında burada bir ev yapsan var, biraz soğuk olmaz ha.
Ev yapsan.
Ha.
<laughs> Güzel bir fikir de Emre.
Ne dedik mi hacı de? Derenin ağzı ya hacı. Her yerde odun çalı kaynıyor.
Ya Allah.
Ufak bir oda. Maksat böyle bir iki günlüğüne keyif için.
Benim de sağ
Bak hacı orada delikler var ha. Yine bir.
Oğlum video çekeyim ha, isim verme.
Bekir abi hasretlik gider bak. Biz nereye gidiyoruz?
Ya Allah.
Nereye gidiyoruz?
Buradan gideceğiz. Dere yatağından çıkamayız ileride.
Mesela ben de girmem de yerini bile bilmiyorum, sana sorayım ben. Ya. Siz benden daha ya ölmüşsünüz, ağlayanınız yok.
Evet, dağda gördüğünüz gibi az bir şey kar kalmış.
Tabii dikkat et kayarsın valla.
Yürürsün yürürsün.
Valla dikkat et kayarsın valla. Senin patlak canı.
Bu kısım göldü arkadaşlar. Küçükken burada çümerdik. Fakat şimdi göllük bir durumu kalmamış. <clears throat> Gel gel sese gel sese. Sese gel sese.
Odunlar bu bayram çürüttü ha.
Tüm parasını almaktan ben burada bir günde hepsini
Evet, şu an dağa tırmanıyoruz arkadaşlar.
3-4 torba hepsini tutalım.
İlyas abi suyu bağlayalı bir ay oldu mu? Bir ay oldu da.
Oldu tabii ya.
Bir aydan fazla. Yapalım.
Peki. Suyu buldunuz mu?
Yok.
Bir delikli taş bulduk ama.
Bulamadınız mı?
Yok. Keklik gibi öten sen miydin az önce?
He he.
Yanaş da ses gelsin. <clears throat> Yoruldun mu? Hamlamış, nefes nefese kaldık ya.
En az kaç defa?
Sesi geliyor ama gelmiyor.
Evet, suyun sesini duyduk. İlyas abi dikkat et ha. Az önce çarpıldım, sen de çarpılma. Gel gel, suyu bulduk gel. He. Ama çok az ya.
Bakın işte.
Fazla bağırmayın, heyelan olur, kaya yakar başımıza. Eko yapar. Çık gelecek kadar kar yok Emre.
Daha yeni geldi ha bak şimdi oradan bakayım.
Onu dinledim. Sel geliyor. Ses gelmez.
Burası Küçük Çatağın aşağısı arkadaşlar. Bu depenin arkası Küçük Çatak. Bilenler bilir. Evet, su şurada arkadaşlar. Ama çok az. Maalesef ki yağmur ve kar olmadığı için su şu an çok çok az.
Nasıl gelmiş abi ya?
Oradan aşağıda yok işte.
Ama buraya gelmiyor.
Sel gelmezse gelmez abi o su. <coughs> Küçük Çatağ'a vardık arkadaşlar.
Evet. Onlar ilerledi, devam etti.
Niye gidiyor ya?
Biz oğu. Emre biz oğu önden koşa koşa yedi.
Ben dedim ki suyu göre
Emre tırpan sapı arıyor. Eskiden arkadaşlar burada bu ağacın burada rahmetli Kavagil'in Ali dayı ev yapmıştı. Çok güzeldi. Buralar yeşildi, böyle ekiliyordu eskiden. Yani şimdi de ekiliyor da çok az kısmını ekiyor Turan abi geldiğinde. Burada yukarıda gördüğünüz gibi kapalı bir çardak ev gibi. Yorulduk biraz.
Az yerleşir.
Çok az su, çok az.
Çok da buraya gelmiyor.
O yukarıda da az.
Tamam mı?
He.
Sen bana baktın mı?
Biz pikniğe gelmiştik ya.
He.
Şahmuzlar geldiğinde.
Bu kadar he?
He, bu kadar. Fazla yok.
Bu kadar su az ya.
Çok çok az.
Su az demek, su yok. İlyas abi nereye gidiyor?
Aynen. Bilmiyorum ki, Emre de kayboldu o da.
İlyas abi.
Evet, eskiden burada karık vardı arkadaşlar. Ali dayı rahmetlik. Buradan ileride küçük de olsa şelale dediğimiz bir yer var. Çocukken buraya gelip yüzerdik, çümerdik. Yani yüzerdik demeyeyim de çümerdik. Suyu buz gibiydi. Yazın böyle müthiş oluyordu. O zamanlar bereket de çoktu. Yazın ortasında bile şu anki sudan daha fazla su vardı. Evet, buradan geçmek biraz sıkıntılı. Düşecektim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şelaleye geldik. Tabi oradaki büyük ağaçlar şu an devrilmiş durumda. Gördüğünüz gibi. Eskiden orada su daha farklı şekilde akıyordu. Şu alt kısmında suyun altında bekliyorduk. Üst kısmında göl var. Tabi buradan geçiş biraz sıkıntılı. Oraya geçeceğim inşallah.
Biraz zor oldu ama geçtim. Evet arkadaşlar, şurası göl. Buradan net görünmüyor. Birazdan çekeceğim. Tabi burası mahvolmuş durumda şu an. Buradaki söğüt ağaçları. Yazın artık su boruyla az olduğu için, köye geldiği için bu derede yazın su olmuyor arkadaşlar. Su olmadığı için de ağaçların %99.9'u maalesef ki kurumuş durumda. Evet arkadaşlar, gölümüz burasıydı. Burada çümerdik biz. Çok güzeldi. Buradaki taşlar ise <coughs> güneşlenme yerimizdi. Yani o günleri fazlasıyla arıyorum. Evet, buradan daha net görünüyor göl. Tabii eski haliyle şimdi haline bakınca insan üzülüyor ve burukluk yaşıyor. Gerçekten buralar böyle yeşildi, her yer ağaçtı. Çok güzeldi. Tabii orada eskinin insanların çalışma sistemi ve mala sahip çıkma duygusu çok fazlaydı. Dereleri temizlerlerdi arkadaşlar. Su daha rahat gelsin diye. Tabii şimdi toplum olarak son nesiller çok tembel, her şeye rahat alıştığı için buna kendimi de katıyorum. Her şeye rahat ulaştığı için ve rahat alıştığı için en küçük bir zorlukta hemen pes etmeyi daha çok seviyorlar. Zaten dedelerimiz kalksa mezardan, öyle bir şey olsa köydeki herkesi tekme tokat döverler diye düşünüyorum. Çünkü bu benim fikrim arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Kimseye özgü bir şey değil. Söylemiyorum şahsına.
Şuraya çıkayım arkadaşlar, ondan sonra konuşacağım, nefesim. Yorulduk çünkü. Şurası Çatağın tarlaları arkadaşlar. Eskiden orada büyüklerimiz gece burada kalırlarmış. Hatta yanılmıyorsam biri anlatmıştı. Kişinin biri burada 2-3 ay kalıyormuş. Tarlasına bakıyormuş. Köyün içindeki bütün araziler ekiliyordu. Fakat şimdi hiçbiri ekilmiyor maalesef. Çok az ekilen yer var. Tabii bunun büyük bir etkisi de maddi geçimden dolayı, maddiyattan dolayı şehirlere akın edip şehirlerde çalışıp para kazanma. Çünkü köyümüzde çok fazla arazi yok. Kazandığın kendine bile yetmeyebilecek şekilde az. O sebepten dolayı diğer köylerde de, diğer şehirlerde de olduğu gibi bizim köyde de çok fazla göç oldu. Genç kısmı çok az. Burada biraz dinlenelim. Küçük çatağın göze kadar da çekim yapacağım arkadaşlar. Oradaki suyu da görün. Suyu çok güzel. Tabi burada göl de var. Turan abi evvelki sene gölü daha çok büyüttü. Kepçe getirip çalıştırdı burada. Güzel oldu. Buraya bayağı bir ceviz ağacı dikti Turan abi. Yani burası kendi malı fakat Turan abi de şu özellik de var. Eğer elinde dikilecek ağaç varsa mal fark etmeksizin o ağacı dikiyor. Bu konuda takdir ediyorum Turan abiyi. Eğer videoda izliyorsa selamlarımı iletiyorum kendisine. Evet, Bekir abi yorulmuş durumda burada. Evet, gölün içinde log var arkadaşlar. Hey Bekir abi. Yoruldum da. Evet, şurada log var.
Evet, küçük çatağın gözesi şu kayaların ora diye biliyorum ben. Evet. Turan abi şöyle bir sistem de yapmış. Boruyu içinden geçirmiş. Aşağıda diktiği ağaçları damlama sulama ile suluyor şu aşağı kısımda. Yani emeklerine sağlık. Bekir abi bir şey değil misin ha? Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Biraz yorulduğum için nefes sesim çok fazla gelebilir. Affınıza sığınırım. Amatörce ancak bu kadar oluyor. Allah'a emanet olun. Evet, Bekir abi kuş öttürüyor. Keklik mi o? Hani sesi çıkmıyor da Bekir abi. Ses ver. Hoparlörleri tak. Evet, reklam. Sesi çok az Bekir abi. Getir telefonunu yanaştır. Hoştur. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Bundan 2 yıl öncesine kadar keklikler yanımızda yürüyordu. Bunu da söylemeden edemiyorum. Avcılar son 2 yıldır çok fazla gelip çok fazla keklik vuruyor. Yani o hayvandan ne istiyorlar? 2 kilo et için, hatta belki 2 kilo var mı eti Bekir abi?
Yoktu.
2 kilo bile yokmuş. Yani yazık günah, bir canlıyı öldürmek hiç kimsenin hakkı değildir. Bu yüzden çok üzülüyoruz fakat kanunlar bu konuyla ilgili hiçbir şey yapamıyor. Adam ücretini ödeyip gelip dağda normalde 2 tane vurma hakkı var. Fakat çuvallarca vurup götürüyorlar. Yani Allah hidayet versin diyorum. Bu konu açılınca ben sinirleniyorum maalesef. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.